TV8 ekranlarının gündüz kuşağında en çok izlenen programlarından olan moda yarışması Doya Doya Moda 3 Nisan 2020 yeni bölümü ile bugün ekranlara geliyor. Haftanın finali bölümünde bugün yine bir yarışmacı veda edecek, bir yarışmacı ise haftanın birincisi olarak altın kolyenin sahibi olacak. Peki Doya Doya Moda 3 Nisan 2020 haftanın finalinde kim elendi? Altın kolyeyi kim kazandı? TV8 ekranlarında hafta içi her gün yayınlanan Kemal Doğulu, Urkan Erez, Seray Sever ve Gülşah Saraçoğlu'nun jüri üyesi olarak puan verdikleri yarışma programı Doya Doya Moda 3 Nisan 2020 haftanın finali bölümü ile bugün izleyici karşısına çıkıyor. Haftanın finalinde bugün hafta başından bu yana en yüksek puanları alan takım birinci olacak ve altın kolyeyi kazanacak, en düşük puanı alan takımdan ise bir yarışmacı yarışmaya veda edecek. Peki Doya Doya Moda 3 Nisan 2020 haftanın finalinde kim elendi? Başkanlar takımının durumu iyi gidiyor. Doya Doya Moda yarışması hafta başında bir format değişikliğine gitmiş ve artık 8 yarışmacının takım halinde yarışmasına karar verilmişti. Takımlardan birine Kraliçe Sular adı verilirken diğerine ise Başkanlar adı verildi. Hafta başından bu yana Başkanlar takımın diğer takımı oranla daha iyi puanlar toplarken haftanın finali içinde oldukça büyük bir avantaj kazandı. Bugün haftanın finalinde yaşanan gelişmelerin ardından haftanın birinci olan takımı belli olacak ve düşük puan alan takımdan bir yarışmacı ise yarışmaya veda edecek. Doya Doya Moda 3 Nisan 2020 haftanın finalinde elenen yarışmacı belli oldu. Bu hafta en düşük oyları alarak son ikiye kalan yarışmacılar Sena ve Emel oldu. Bu iki yarışmacı arasından veda eden yarışmacı ise Sena oldu.